TH-170 sertlik ölçüm cihazı D tipi dahili problu çarpma metodu ile hassas ölçüm alabilir. Tüm metalik malzemeler için uygundur. LCD dijital ekran tüm fonksiyon ve parametreleri gösterir. Ölçüm yönünü otomatik olarak tanımlar. 9 grup altında 270 verilik hafızaya sahiptir. Alt ve üst limit girilebilir. Her açıda ölçüm alma özelliği vardır. USB bağlantı arayüzü, entegre kalibrasyon fonksiyonu, ekran aydınlatma, batarya durum göstergesi, otomatik kapanma özelliklerine sahiptir. Standart teslimatta cihaz, test bloğu, aktarım kablosu, survey, temizleme fırçası ve 2 adet kalem pil verilir.